Herkese merhabalar. Fasulye fidelerini diktiğimiz ikinci serimizdeyiz. Bugün organik bir ürün olan deniz yosunu uygulaması yapacağız şu şekilde. Öncesinde sıcaklık hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Bugün hava yağmurlu malumunuz, hatta şu birkaç gündür ve bugün geldiğim zaman 1-2 saat önce müthiş bir sis vardı. Çok kapalıydı hava. Seranın içine girdim ve soğuktu, yani 13 dereceydi. Şu başla taraflar kapalıydı, açıktı pardon. Oraları kapattım ve sıcaklık 18.6 dereceye kadar çıktı. Optimum 20-23 derece bu dönemde aslında bitkinin. Daha sonra artması da idealdir, artabilir. Yani soğuk bir gece geçirmiş fasulyelerimiz. Bu gece bu şekilde kapalı kalacaklar. Yarın da hava güneşli gösteriyor. Erkenden gelip açmam gerekiyor, yoksa aşırı sıcak olacak burada. Evet, hatta kaç olmuş? 19.3 olmuş. Nem de daha yüksekti. %72'ye düşmüş. %60, %70 ideal. Özellikle çiçeklenme döneminde o nemi istiyoruz. Evet. 2 gün önce bir sulama uygulaması yapmıştım. Biraz herhalde suyu fazla verdim. Havalarda kapalı gidince hep dibinde su kalmış. İnşallah bir sıkıntı olmaz. İşte hem ona tedbir amaçlı hem de köklenmeyi teşvik etmesi için, bitkinin gelişimini hızlandırması için deniz yosunu uygulaması yapacağız. İlaçlama tankımıza, yani tankımız dediğim sırt tulumbasına 25 milim koydum. Yarısını doldurdum. Fazla bile gelecektir muhtemelen buraya. Sıkıntı yok. Meyve ağaçlarını atarız, bitiririz. Şöyle en baştan başlayalım atmaya. Dediğim gibi bitki gelişimini teşvik ediyor. Kılcal kökleri hızlandırıyor. Strese girmesini engelliyor bitkinin. Yani ne kadar refah seviyesi iyi, yüksek olursa <laughs> bitkilerin o kadar güçlü, o kadar sağlıklı gelişmeleri sürecektir. Biz de bunu sağlamak durumundayız. Evet, şöyle çalıştıralım. Fazla basıyor. Şöyle yeterli, evet. Şu şekilde atmamız yeterlidir. Şu şekilde. Yapraktan uygulama yapılıyor. Damlamadan da bu deniz yosunu verilebilir. Ben bunu tercih ediyorum şu an. 20 günde bir uygulamayı düşünüyorum. Artık gelişimini hep beraber takip edeceğiz.
Önceki sulamada bir hümik asit vermiştim. Hümik asitini de kendim yapmıştım Leonard'dan. Şimdi bir deniz yosunu uygulamasıyla ikinci takviyemizi vermiş olduk. Evet, bu şekilde veriyoruz. Gayet güzel gözüküyorlar. Hatta şurada bir yakın çekim yapayım. Durdurursam şunu. Evet. Mesela şuna bakalım. İlk taç ana yapraklarını çıkarttıktan sonra ortadan sürgün verecekler. Şuradan şöyle. Mesela bunu da böyle gayet keyifli geliyor. Evet. Yukarı yükselecek. Tam dibine bir sopa bağlayıp ip çekeceğiz yukarıya. Muhtemelen onu da bir hafta içerisinde yapmamız gerekecek. Geç kalmamamız gerekiyor o konuda da. Evet, şimdilik bu kadar. Herkese hayırlı günler.